Çok özür dilerim.
Oyunumuzun başlamasına 10 dakika kala.
Gam gam yam yam sam sam değil de Hasan'mış.
Bak gülüm, ben düşman değil dostum.
Nereden bileceğim bunu? Ne içiyorsun?
Filtre kahve, dur sana da getireyim.
Sorarlar. Sakın ha sakın ters cevap vermemeye çalışacağım.
Hanımefendi!
Ay, hazırım efendim.
Vakitsiz şeytan minaresine çıkan bodur müezzin ne okur?
Ay, övgünüzü söyler efendim.
Peki insanın dişlerini ağzından söküp başka bir yerine koymak gerekirse neresi mümkündür?
Gözleri efendim, gözleri.
Neden?
Çünkü bazı kötü yaratılışlı kimseler kendi cinslerinden olanları gözleriyle de yer efendim.
Evet, Burhan Bey, bir fotoğraf alalım.